Kısmetimizde ne varsa hayırlısı Allah'tan.
Şükür iyi de yaşlılık geldi, kapıyı çevirdi. Vallahi. Bunlar da 2-3 gün sonra geçer evvel.
Havalar bir haftadır 10 gündür çok iyi geçti. Bütün ağaçlarımız açtı. Çiçek açtığı için mecburiyetten 20 derece birden düştüğü için küçük ağaçlarımızı dondan korumak için kendi yaptığımız laylonlamayla en azından 1-2 gün kapalı kalır. Daha sonra açtıktan sonra zaten hava düzelir. Bizim için 1-2 gün eksinin altına düştüğü için inşallah fazla bir zarar görmeden kurtarırız ağaçlarımızı.
Vallahi köyde kış devam ediyor işte gördüğün gibi. Kar yağıyor, tipi şeklinde devam ediyor. Normal köyde yaşam. Temiz hava, bol oksijen devam ediyor.
Mart ayında kar yağdı, kış geldi. Biz bahar bekliyorduk, kar geldi. Ağaçlar açtıydı, çiçekler kapandı geri. Hayırlısıyla baharın gelmesini bekliyor. Ağaçlar vurmaz inşallah bahara. Kısmet bekliyor Allah'tan, hayırlısı bakalım. Hayat güzel köyde. İnek dana uğraşıyor.
Mart kışı bu sayılı kış. Efendim kar da yoldu, bereket yağdı. Ekinler, otlara her şeye fayda eder. Sular yok. Ota faydası olur, suya faydası olur. Ne mutlu Türk'üm diyene.
Kar var ya. Hele ana Erol yine vur.